Ludogorets serbest vuruş kullanıyor arkadaşlar şu anda. Maç başladı bu arada. Ben açılışı yapamadım daha. Savunmamızdan döndü. Bir sonraki dışarıda. Dakika 4 arkadaşlar. Hatta 5'e girdik. Fenerbahçe'nin rakibi Ludogorets kendi evinde oynuyor. Fenerbahçe zaten lider grupta biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bu maçı en az 4 tane atacağımızı düşünüyorum. Ben bir zaten fanatik Galatasaraylıyım, hepiniz biliyorsunuz. O yüzden ama bugün tabii ki de temsilcimiz Fenerbahçe'nin yanındayız. Buradan teşekkür etmem gereken Fenerbahçeliler de var. Bizler Bayern Münih'le oynadığımız zaman birçok Fenerbahçeli bizi desteklemişti. Bunu yorumlardan olsun. Galatasaray post paylaşıyordu mesela, oradaki yorumlarda falan da belirtiyordu. Ama bazı tabii ki çürük yumurtalar da çıkıyor. Her taraftarda olduğu gibi, her takımın taraftarında olduğu gibi, yani başarılar Bayern Münih diyenler falan. Yapacak bir şey yok. Biz tabii ki de ülke puanı için, ülkemiz için bu arada çok tehlikeli geliyorlar. Fenerbahçe'yi destekliyoruz. Of. Abi ikidir çok tehlikeli geliyorlar. Ama sıkıntı yok. Bu maçı alacağız. Hemen ilk 11'e bakıyorum. Bakamadım bu arada ben okuldan geldiğim için. Fred oynuyor. Zayt, Kent, Tadic, Batshuayi. Şey oynamıyor. Dzeko falan oynamıyor. Szymański de yok. Tabii bunun olmaması sebebi Fenerbahçe lige de önem veriyor arkadaşlar. Çünkü şampiyon olmak istiyorlar. Yıllar sonra. O yüzden zaten grupta garanti aldı gibi bir şey diyebiliriz. Yani garanti alma da çok büyük avantajı var. Neyse, çok fazla uzattım arkadaşlar bu giriş kısmı. Skor tahmini de vereyim hemen. 4-1 Fenerbahçe diyorum arkadaşlar ben. Fenerbahçe bugün kazanacaktır kendi evinde. Başarılar Fenerbahçe deyip videomuza geçiyoruz. Fenerbahçe paslaşarak kullandı. İçeriye orta bomboş. Oo. Kim vurdu o kafayı? Beka mı? Tadic mi? Kim o? Tadic vurmuş. Güzel başladı Fenerbahçe. Gerçi Ludogorets de atakla başladı ama bu karşılaşmada biz yeneceğiz. Sakin. Ya yenmese de problem yok da tabii yense ülke puan açısından hani yendiğinde artı 500 ya da 400 puan geliyor diye biliyorum. 400 geliyor. İç saha olduğu için Fenerbahçe. O yüzden önemli yenmesi. Yensin abi. Evet, çıkmak garanti gibi bir şey şu dakikadan itibaren berabere kalsa da yenilse de ama olsun. Yenelim ve 400 puanı ülkemize kazandırsın Fenerbahçe diyelim. Haydi bakalım. Hadi oğlum. Batshuayi vur. Gol be! Batshuayi sonunda. Müthiş bir dakikada geldi gol. Var ya, atamayacak dedim içimden Batshuayi. Çünkü genelde böyle karşı karşıya kalınca kaçırıyor. Ligde evet işime geliyor kaçırması. Kasımpaşa maçında da kaçırmıştı. O maçta stadyumdaydım. Bu arada bu nasıl bir internet? Yayın dondu yine ya. Yayın tekrardan geldi arkadaşlar. Dakikalarımız 44'ü gösteriyor.
Batshuayi dediğim gibi güzel gönderdi kaleye. Güzel dakikada bulduk golü ve Fenerbahçe şu andan itibaren etkisini göstermeye başlıyor. Şimdi bundan sonra goller geleceğini düşünüyorum. Özellikle Ludogorets de zaten risk almak isteyecektir. Çünkü kaybediyorlar.
Fred topun gerisinde.
Fred önemli bir noktadan köşe vuruşu kullanacağız.
Zayt de orada.
Fred, Zayt
Baktı içeriye.
paslaşar. Vur lan.
Şut!
Olmadı. İlk yarı bu sefer harbiden de bitti arkadaşlar. Videoyu kapatabilirim ilk yarıyı. İlk yarı çok güzel dakikada golü bulduk Batshuayi ile arkadaşlar. İkinci yarıda umarım ki Fred, Szymański gibi isimlerin girmesiyle de daha çok golü bulacağız. Şutlarımızı arttıracağız. Zaten golü bulduk şu anda. Golü bulduktan sonraki oyunumuz da gayet güzelleşti. Çok bize pas yaptırtmıyordu Ludogorets. Ve zaten kalecileri falan da pas yapmıyordu. Direkt uzun oynuyordu. Neyse arkadaşlar, ikinci yarımıza geçelim. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın diyelim. Kanalıma da abone olabilirsiniz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı. Başarılar Fenerbahçe diyoruz. Umarım ikinci, üçüncü, dördüncü golleri de buluruz. 4-1'lik bir skor tahmini vermiştim. Biraz uzak bir ihtimal şu anda ama sıkıntı yok. 1-0 olsun bizim olsun. Yani 4 tane atmamıza da gerek yok. Biz işin <laughs> şovundayız yani. İnşallah 3 puanı buradan alırız. Çok güzel indirdi lan. At lan Batshuayi'yi. Aa, vur. Gol. Gol mu? Lan gol. Zayt. Rahatlıyoruz 2-0. Dedim bir anda sekti orada top. Orada müthiş bıraktı ya. Tadiç mi bıraktı? Orada bir tek pas kim bıraktı? Müthiş bir tek pas. Müthiş.
Kaçırdı ama
Batshuayi yine. <laughs> Batshuayi ya, seviyorum bu adamı kaçırsa da. Yani en azından kaçırıyor yani. Mesela Eren Derdiyok vardı bizde arkadaşlar.
iyi oynamadığı bir maçta.
Abi adam kaçırmıyordu da, topla buluşamıyordu. Bakalım Tadiç, evet müthiş bırakmış. Müthiş bırakmış.
Tek top
Kaçırıyor burada. Zayt tamamlıyor. Gol önüne atıyor. 2-0.
Pozisyonu
Şimdi rahatlıyor Fenerbahçe. Şimdi Ryan Kent çıkabilir. Szymański girebilir. Biraz daha etkili oynamak için. Tabii ki ihtiyacı yok şu an Fenerbahçe'nin. 2-0'ı buldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu benim için önemli. Bu arada Fenerbahçe Kasımpaşa karşılaşmasına da bir önceki videomda gitmiştim. Onu da şu yukarıda linkten bir yerden artık koyarım büyük ihtimalle. Ya da bir önceki videoma bakabilirsiniz. O videoyu da izleyin, beğenin, emek veriyorum. Stad Vlog videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da bana belirtebilirsiniz. Şimdi izlemeye devam ediyoruz. Keyiflendik. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar gol geldi. Orada BK ters bir dokunuş yaptı. Ben göremedim. Yine yayın falan dondu. Kusura bakmayın. Ayağına çarpmış BK'nın. İrfan Can yetişememiş. İşte abi bak.
Yani her şey güzel giderken neden böyle bir gol yiyoruz? Yani Galatasaray'da Bayern Münih maçında saçma saçma goller yedi ve kaybettik.
Çıkartabileceği bir top.
Yani o kadar güzel oynadık ki neden biz, yani neden böyle oluyor bilmiyorum ya.
Şimdi savunma arkasına
Gerçekten hep bizim başımıza geliyor. Hep Türkiye ligindeki takımlarda hep bunlar oluyor. Beşiktaş'ta da, Fener'de de, Galatasaray'da da abi. Şimdi işte rakibe fırsat verdik, moral verdik, motivasyon verdik. Şimdi beraberliği arayacaklar. O iştahımız olmayacak işte. Moraller sıfırlandı arkadaşlar. İnşallah korktuğumuz başımıza gelmez.
baskımız var. Her baskıdan denedi.
Oo, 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 oo.
Pozisyon ceza sahası için dikkat edelim.
Boz pozisyonunu
Yani çok fazla pozisyon veriyoruz. Crespo vur artık. Crespo.
son anlarda vallahi var ya, adamlar baskı iyice kurdu ya.
Vardı İrfan Can Eğribayat'ın.
Bak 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 abi, bu kadar kolay niye giriyor bu adam ceza sahasına?
Elle oynama kararı.
Doğru karar.
Başlatacak, hemen başlattı. Şimdi baskı atak şansı.
Yürü lan. Szymański'yi gör.
Kalabalık geldik.
Çok güzel. Szymański yaz bunu.
Szymański. Haydi Szymański.
Oo, çok güzel çekti. Vur.
Hatamız devam edecek. Cengiz'in pası.
Lan vur Szymański lan.
Geriye. Şut ve gol.
Gol lan. Gol lan. Gol be.
İşte bu kadar.
Bravo. Zayt mı? Aynen.
Stresli sonunda
Zayt. İkinci golünü atıyor.
maç sonuna doğru da kapıyı kapatıyoruz.
Bravo Szymański be. Oh be. Vallahi billahi var ya, son anlarda Galatasaraylı olarak ben bile çok strese girdim.
Bu maçın sonunda Zayt'ın dublesi
Çok yani o kadar küçük bir takım ki bu Ludogorets.
tribünleri ayağa kaldırıyor.
Haddini bilmeden falan hani böyle atak yapmaya falan çalışıyordu.
Szymański
Ya şunlara cesaret verdik. Ya Ludogorets'e cesaret verdik. Benim kızdığım nokta o.
doğru opsiyonu kullandı ve Zayt da
Gerek yok. 3-1 ya sonunda. Bitti bu iş.
tekrar izleyeceğiz.
Bitti bu iş. Bakıyoruz tekrardan.
Atağın başındaki
Zayt da eleştirilen isim de aslında bu maçta. Yani çok spiker de söyledi.
Rodrigo Becao hemen başlatması, bakın.
Etkisini gösteremedi gol atmasına rağmen ama bence affettirdi yani bu attığı iki golle. Bakıyoruz.
Can Kahveci bir pas.
Szymański çok güzel çekti burada. Pazara gönderdi.
Verdi pasını.
Cengiz verdi. Szymański dışarıya var. Abi helal olsun Szymański.
En doğru adama pozisyonu
Çok güzel Zayt. Burada arkadaşlar videomuzu da kapatıyorum. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Fenerbahçelilerden ricam kanalıma abone olun ki geçen maç zaten stadyuma da gittim Fenerbahçe maçında. Yine stadyum vloglarının devamı için kanala abone olmanız ve videolarımı izlemeniz önemli. Eğer siz desteğinizi gösterirseniz ben de dediğim gibi stadyumlara giderim. Ve burada videoyu kapatıyorum. Fenerbahçe 3-1 kazanıyor. Tebrik ediyorum. Gerçekten 400 puan kazandırdı ülkemize. Ülke puanına katkısı oldu. Bu yönden çok teşekkür ederim. Bir Galatasaray olarak gururlandırmaya devam ediyor bizleri Fenerbahçe.
Pedrinho.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Pedrinho'nun pası.